Gel kanka, çok güzel. İşte bu be. Hadi bakalım, burada umarım yakalarız ya. Şöyle bir duvar yıkıcılar. Valkyrie yaşıyor orada hala. Bir de yaramaz atıp buradan baskıya devam. Çok güzel. Soldan duvar yıkıcılar vurdu. Dart da vuruyor. Okey. Şimdi şöyle bir topa gelsinler hepsi önce bir. Sonra Valkür. Soldan zaten hasar yiyebiliriz. Sıkıntı yok. Zehiri de bastı. Dartım ölmesin. Bir duvar yıkıcıları. Hasarda önde adam. Bizim roketimiz var. Onda zehri var ama. Bir tane duvar yıkıcı vursun. Çok güzel be. Çok güzel. Nice. Şöyle bir top. Valkür. Hiç hasar yemeyelim. Zehir bastı. Şimdi şöyle Dart Goblin'i. Onlar sağdan gidiyor. Çok güzel. Şöyle bir Goblin fıçısı buradan duvar yıkıcıları. Yaramaz. Çok güzel. Çok güzel. Bakalım nereden atacak varili. Soldan attı. Sağdan vuruyoruz. Oy, Dart da vuruyor. Mükemmel yakaladık be. <laughs> Çok güzel. Çok güzel. Hadi bakalım.